Smart Money Concept indikatörü TradingFinder koleksiyonu kapsamında sunulmuş bir göstergedir. Kullanıcılar bu indikatöre erişmek için TradingView sitesine gidip ilgili bölümü tıklayabilirler. Ayrıca indikatörün nasıl çalıştığını ve işleyişini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. TradingView sitesinde indikatöre erişmek için indikatörler bölümünden indikatörün adını aratıyoruz ve seçerek onu grafiğe ekliyoruz. Bu indikatöre daha hızlı ve kolay erişmek için otomatik favorilere ekleme seçeneğini etkinleştirip kendi favori indikatörleriniz arasına ekleyebilirsiniz. Smart Money Concept indikatörü, akıllı parayla işlem yapmak için özel ve kullanışlı bir araçtır. Bu indikatörü kullanarak arz ve talep bölgelerini, F V G, Fair Value Gap, dengesizlik bölgelerini ve likidite seviyelerini piyasada kolayca tespit edebilir, fiyat hareketlerine göre işlem fırsatlarını belirleyebilir ve piyasada alım ya da satım işlemlerine girebilirsiniz. Akıllı para kavramı genellikle büyük finansal kurumların, merkez bankalarının, fonların, yatırım şirketlerinin ve piyasa yapıcıların elinde bulunan sermayeyi ifade eder. Bu kurumlar, yüksek sermaye hacimleri ve genellikle küçük yatırımcıların erişemediği bilgilere sahip oldukları için fiyat hareketlerinin yönünü etkileyebilirler. Smart Money Concept yöntemi, yatırımcılara bu büyük sermayenin izini piyasada sürme imkanı tanır ve esas amacı akıllı paranın piyasalar üzerindeki etkisini analiz etmektir. İşlem fırsatlarını arz ve talep bölgelerinin trendlerini inceleyerek ve price action fiyat hareketi kullanarak gösterir. Bu bölgede bir arz bölgesi tespit edildiğini görebiliyoruz. Ayrıca önceki seviyede bir likidite seviyesi oluşmuş ve geçmişte de bir likidite seviyesi ve ana arz bölgesi bu kutuda gösterilmiş. Fiyat yukarıya doğru hareket etmiş, arz bölgesine zayıf bir tepki vermiş. Ancak asıl amacı bu kutuda likidite toplamak olmuş. Fiyat yukarıya hareket etmiş, likiditeyi ve stopları bu kutuda toplamış ve ardından aşağıya doğru hareket etmiş. Yine bu noktada bir çift tepe likiditesi tespit edilmiş. Bu bölümde bir F V G bölgesi olmuş, aşağıya hareket etmiş ve emir bloğu ile F V G yukarıya tepki vermiş, likiditeyi bu bölümde toplamış ve ana arz bölgemiz tepki vermiş, tekrar aşağıya hareket etmiş. Fiyat davranışını bu şekilde inceleyerek işlem fırsatlarını tespit edebiliriz. Ayarlar kısmında input bölümünde bizim için seçenekler sunulmuş. İlk bölümde pivotların çevresinde emir bloklarını ayarlayabiliyoruz.
Bu parametre ile pivotlara göre oluşan zigzagın mesafesini değiştirebiliriz. Değeri artırırsak daha büyük ve ana pivotlar tespit edilir. Değeri azaltırsak daha kısa ve küçük pivotlar tespit edilir ve gösterilir. Bu bölümde emir bloklarının geçerlilik süresini ayarlayabiliyoruz. Bu bölüm sayesinde emir bloklarının geçerlilik süresini mum sayısına göre ayarlayabiliyoruz. Varsayılan olarak beş yüz mumda ayarlanmıştır. Bir emir bloğu tespit edildiğinde maksimum beş yüz mum boyunca geçerli olur ve eğer fiyat bu beş yüz mum içinde bu emir bloğu bölgesini kırmazsa bu emir bloğu geçersiz olur ve artık geçerliliğini kaybeder. Sonraki bölümde ana talep bölgesini veya karakter değişim kaynağını etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabiliriz. Burada yeşil renkte gösterilir. Sonraki bölümde ikincil talep bölgesini veya ikincil karakter değişim kaynağını ayarlayabiliriz. Bu mavi renkte gösterilir. Sonraki bölümde tüm talep bölgelerini veya B O S, Break of Structure ve C H O C, Change of Character kaynaklarını etkinleştirip devre dışı bırakabiliriz. Sonraki bölümde ana arz bölgesini veya karakter değişim kaynağını etkinleştirip devre dışı bırakabiliriz. Sonraki bölümde ikincil arz bölgesini veya ikincil karakter değişim kaynağını devre dışı bırakabiliriz. Bu gösterilsin veya gösterilmesin diye ayarlanabilir. Son olarak tüm arz bölgelerini veya B O S ve C H O C kaynaklarını etkinleştirip devre dışı bırakabiliriz. Ayrıca her bölümün rengini istediğimiz gibi ayarlama imkanı da vardır. Böylece her bölümü istediğimiz renge göre değiştirebiliriz. Sonraki bölümde ana talep bölgesinin düzeltme durumunu etkinleştirip devre dışı bırakabiliriz. Böylece bu belirli bölgeler artık gösterilmez ve onların isimleri de ekranda kesinlikle görünmez hale gelir. Ayrıca bu bölgelerin genel görünümü ve estetiği de hiçbir şekilde değişmez. Bu seçeneği etkinleştirdiğimizde iki mod olan defansif ve agresif modlar arasında seçim yapabiliriz. Bu durumda bu bölgelerin isimleri ve sınırları değişir. Ayrıca bir sonraki bölümde de aynı şekilde talep bölgesinin serbest düzeltmesini, ana arz bölgesinin düzeltmesini, serbest arz bölgesinin düzeltmesini ve son olarak serbest arz bölgesi düzeltmesini etkinleştirip devre dışı bırakabiliriz ve defansif ve agresif modlara göre belirleyebiliriz. Sonraki bölümde F V G bölgelerinin isimlerinin ve sınırlarının değiştirilmesini etkinleştirip devre dışı bırakabiliriz. F V G arz bölgelerini etkinleştirip devre dışı bırakabiliriz.
Ve bir sonraki bölümde F V G filtrelerini etkinleştirip devre dışı bırakabiliriz. Eğer bu seçenek devre dışıysa F V G'ler filtreye göre tanımlanmaz ve burada daha fazla F V G bizim için görüntülenir. Ancak bu bölümde F V G filtresini etkinleştirirsek F V G'lerin tanımlanmasını dört moddan biriyle seçebiliriz. Very Aggressive, Aggressive, Defensive ve Very Defensive. Yukarıdan aşağıya doğru hareket ettikçe F V G bölgesinin tanımlanması daha katı hale gelir ve daha güvenilir F V G'ler tanımlanır. Ancak yukarıdan aşağıya indikçe tanımlanan F V G bölgelerinin sayısı azalır. Örneğin Very Aggressive modunu seçtiğimizde daha fazla F V G bölgesi tanımlanır ama güvenilirlikleri daha düşüktür. Defensive modunu seçtiğimizde daha az F V G tanımlanır ve sonunda Very Defensive modunu seçtiğimizde tanımlanan F V G bölgeleri daha güvenilirdir ve daha azı görüntülenir. Sonraki bölümde Source Up S E O ile ilgili bir alan var. Burada kendi görüntüleme modunuzu seçebilirsiniz. Eğer etkinleştirirseniz en azından mevcut sorunları görebilirsiniz. Bu aktif olan ve gösterilen segmentleri etkiler. Ayrıca burada devre dışı bırakabilir veya etkinleştirebilirsiniz. Bu ilk bölüm Double Top ve Double Bottom ile ilgilidir. Bu iki seçeneği etkinleştirerek Double Top ve Double Bottom'ı ilgili bölümde görebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Böylece bizim için gösterilmez. Alt kısımdaki iki seçenekte de dinamik olarak trend yönüne göre anlık destek ve direnç seviyelerini tanımlayabiliriz. Sonraki bölümde statik likidite hatlarının süresini ayarlayabiliriz. Bu miktarı artırırsak tanımlanan statik hatlar daha uzun süreli olur ve B C A Big Brother ile birlikte daha fazla veriyle çalışır. Statik olarak tanımlanan hatların sayısı artar, güvenilirlikleri azalır ve daha kısa süreli olarak görüntülenirler. Sonraki bölümde dinamik pivotların tanımlama süresini manuel olarak ayarlayabiliriz. Burada varsayılan olarak üç olarak ayarlanmıştır. Sonraki bölümde statik likidite hatlarının hassasiyetini ayarlayabiliriz. Bu, bu hatların eğim katsayısıdır ve burada sıfır virgül bir ile sıfır virgül dört arasında optimize bir değer belirleyebiliriz. Bu değeri artırdıkça statik likidite hatlarının tanımlama fonksiyonunun hassasiyeti artar ve tanımlanan hatların sayısı da artar. Bu bölümün varsayılan değeri sıfır virgül üçtür. Bu değeri değiştirerek, örneğin daha yüksek bir değer seçersek, tanımlanan hatlar daha yüksek hata payına sahip olur. Eğer burada bir sınırınız varsa, tanımlanan hatlar için bu değeri belirleyebilirsiniz.
Şimdi burada henüz hiçbir şey tanımlanmamışsa bu durumda varsayılan modda görüntülenir. Tam bu noktada şöyle yapıyoruz. Bu bölümde double top ve double bottom gibi seviyelerin miktarını değiştirerek bunların nasıl tanımlandığını ve değiştiğini görebiliyoruz. Ne kadar fazla değişiklik olursa özellik katsayısı da o kadar artar ve double top ile double bottom seviyeleri daha fazla tanımlanır ve daha fazla öneme sahip olurlar ve miktar arttıkça tanımlanan seviyeler de buna bağlı olarak artar, ancak bunların önemi daha az olur. Bu noktada dinamik likidite çizgilerinin hassasiyetini ayarlayabiliriz. Bu değer sıfır nokta dört ile sıfır nokta doksan beş arasında bir yerde olabilir. Bu sayının artması dinamik likidite çizgilerinin sabit hassasiyetini artırır ve tanımlanan çizgi sayısını azaltır. Varsayılan değeri ise sıfır nokta birdir. Burada örneğin bant gibi tanımlanan seviyelerin sayısı doksan sekiz veya yüz otuz gibi bir değere düşer. Ancak miktarı artırdığımızda değeri sıfır nokta dört olarak ayarladığımızda bizim için daha fazla likidite seviyesi tespit edilir ve bu da grafik üzerinde gösterilir. Son kısımlarda ise bir uyarı için alarm seçebileceğinizi ve talep bölgelerinin mitigasyonu etkinleştirildiğinde veya devre dışı bırakıldığında bu bölgelerin mitigasyonu gerçekleşirse bizim için uyarıların oluşturulacağını belirtebiliriz. Talep bölgelerinin mitigasyonu için hem F A I hem de B O S talep bölgeleri hem de F A I ve B O S F A I döviz bölgeleri için uyarılar alabiliriz. Burada bunları etkinleştirip devre dışı bırakabilirsiniz. Sonraki bölümde frekansı en iyi saat, Only Once, Bar Open ve Bar Close olarak belirleyebilirsiniz. Only Once ve Bar Open seçildiğinde sadece bir mum açıldığında bizim için uyarı oluşturulur. Bar Close seçildiğinde ise sadece mum kapandığında uyarı oluşturulur. Ayrıca bu bölümde alarmın zaman dilimini de U T C olarak belirleyebilirsiniz.
Bu bölümde Display More Info seçeneğini burada etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsin. Bu sayede daha fazla veri bizim için görüntülenir veya gizlenir. Ayrıca B O S çizgilerinin gösterimini de etkinleştirip devre dışı bırakabiliriz. Bu seçeneği etkinleştirdiğimizde seviyeler bizim için görüntülenir. Ayrıca bu çizgilerin stilini Solid, Dash ve Dots olmak üzere üç seçenekten birini seçerek değiştirebilirsin. Bu çizgilerin rengini de bizim için gösterebilirsin. Ayrıca B O S sinyali ana çizgilerinin gösterimini de etkinleştirip devre dışı bırakabilirsin. Bu seçeneği etkinleştirdiğimizde bu çizgiler bizim için görüntülenir. Burada bu çizgilerin stilini ve rengini değiştirdik. Bir sonraki bölümde burada B O S F R çizgilerinin gösterimini seçebilirsin. Bu seçeneği etkinleştirerek onların stilini ve rengini de ayarlayabiliriz. B O S Senozoli minor çizgilerinin gösterimini etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabiliriz. Ayrıca onların stilini ve rengini de ayarlayabiliriz. Ana değişim düşünce çizgilerinin gösterimini de ayarlayabiliriz. Ana değişim düşünce çizgilerinin stilini ve rengini de ayarlayabiliriz. Aynı şekilde yardımcı değişim düşünce çizgilerinin stilini ve rengini de ayarlayabiliriz. Minor düşüş çizgilerinin stilini ve rengini de bu şekilde ayarlayabiliriz. Buradan ana destek çizgisini etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabiliriz. Böylece grafikte görünür. Sadece son destek bölgelerinin gösterilmesini sağlayabiliriz. Ayrıca stil ve renklerini de ayarlayabiliriz. Aynı şekilde ana direnç ve minor dirençler için de bu ayarları yapabiliriz. Bu özellikleri etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabiliriz. Stil ve rengi istediğimiz şekilde seçebiliriz. Son bölümde ise özelliklerin input değerlerinin gösterilip gösterilmeyeceğini Stat ve Select kısmında etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabiliriz. Bu seçeneği devre dışı bırakırsak input değerleri gösterilmez. Etkinleştirirsek ise tüm özellikler gösterilir. Burada farklı seçenekleri etkinleştiriyorum ve çeşitli özellikleri değiştiriyorum. Bu süreçte bazı ek ayarları da yapılandırıyorum. Burada renk ve stil ile birlikte gösterilip gösterilmeme özelliğini de etkinleştiriyorum. Böylece bu göstergenin tüm işlevlerinde gösterilip gösterilmeme durumu uygulanabiliyor. Seçenekler ve yeni seçeneklerin stil ve renk ayarlarını bu şekilde yapıyorum. Böylece tüm işlevlerde değişiklikler uygulanıp aktif hale geliyor.
Burada tüm işlevler bizim için aktif oldu ve gösterilmeye başlandı. Tüm modlar piyasa yapısının tanımlanması ve daha özel analizler için kullanımımıza sunulmuş durumda. Bu bölümde ana destek ve direnç seviyelerini ve ilgili verileri görebiliyoruz. Burada tüm veriler bizim için gösterildi. Arkadaşlar, bu göstergenin eğitiminin sonuna geldik. Görüş ve önerilerinizi bizimle paylaşmanızdan memnuniyet duyarız.